Tabii biz Ocak ayında bir bildiri imzaladık. Neden imzaladığımızı birçok kez bize sordular. on beş Ocak'ta tutuklandığımız zaman, gözaltına alındığımız zaman Cumhuriyet Savcısı da sordu. Biz şunun için imzaladık. Bu kent acıları yaşayan bir kent. Ben seksen beşten beri, bin dokuz yüz seksen beşten beri Kocaeli'de yaşıyorum. doksan dokuz depremini yaşadık en acı bir şekilde. Biz enkazları çok iyi biliyoruz. Biz bodrum katlarını çok iyi biliyoruz. Enkaz altında kalanları, ölülerini günlerce çıkaramayanları, soğuk koridorları, karanlıkları, elektriksizlikleri biliyoruz.
Biz şu an burada sadece Adem ve Gül değiliz.
Biz ders aralarında çocuk ölümleri haberlerini alıp derse hiçbir şey olmamış gibi dönemeyen Hülya'yız.
Biz dayanışmayı da biliyoruz. Böyle bir acılarla yoğrulan bir kentte, ülkenin bir yerinde benzer acılar yaşayan insanların acılarına sessiz kalamazdık, duyarsız kalamazdık. O nedenle böyle bir bildiri gördüğüm zaman, haberdar olduğum zaman hiç tereddüt etmeden imzaladım.
Biz sadece kendimiz için değil, herkes için adalet isteyen diye, istiyoruz diyen Derya'yız.
altı yüz yetmiş iki sayılı K H K ile üniversitedeki görevimden uzaklaştırıldım. Bugün ben ve on sekiz arkadaşım burada alternatif bir açılış yaptık. Bunun için buradayız.
Biz çocuğumu utandıracak bir şey yapmadım. Varsa bir hatamız, biz sözlerinde tutarlı olanlarız diyen Hakan'ız.
Dayanışma Akademisi'nin özellikle dayanışma kısmı için bugün çok önemliydi ve sanırım onu başarıyla geçtik ve çok mutluyuz. Gerçek bir dayanışma hem akademik çevreler hem en önemlisi öğrencilerimiz hem uluslararası düzeyde dayanışma ve meslek örgütlerinin dayanışması bugün yanımızdaydı.
Biz faşizm bir kanserdir diyen, Suruç'ta hayatını kaybeden öğrencisinin resmini duvarında tutan Cengiz'iz.
Fakat biz e, hepimiz e, kamunun kendisiyiz, üniversiteler biziz diyerek e, aslında e, buradan, e, kentten, öğrencilerimizden, e, kamu yararına yaptığımız, toplum ve halk yararına yaptığımız çalışmalardan ayrılmayacağımızı, e, daha önce de olduğu gibi bugün de bundan sonra da bunu yapmaya devam edeceğimizi söyledik. Sınıflar, sıralar, duvarlar e, onların olsun. Biz her yerde sözümüzü söylemeye devam edeceğiz dedik.
Biz kamu biziz diyen Ümit'iz, Yücel'iz, Veli'yiz.
Kocaeli'den ayrılmıyoruz. Kocaeli'de yaşamaya, Kocaeli'de birlikte halkla beraber üretmeye devam ediyoruz. Bu anlamda da bugün şölenini yapmış olduğumuz Kocaeli Dayanışma Akademisi'ni kurduk ve e, gelecek hafta Ekim'in ilk çarşamba günü E, ders programımız başlıyor.
Biz Gezi Parkı park olarak kalmalıdır diyen Güveniz.
Ben akademisyenim. Ben Türkiye halklarının onurlu ve güzel geleceği için okumaya, yazmaya, en iyi yapmaya çalıştığım işimi yapmaya devam edeceğim. E, bu doğrultuda e, umudumu da hiç yitirmedim. Türkiye'nin bu karanlığı yırtıp atacağına eminim. Mücadelenin bu karanlığı yırtıp atacağına eminim.
Biz çocukların analarının sağlığını dert edinen Zelal'iz, Nilay'ız, Onur'uz.
Bu sadece bir özgürlük hakkı mücadelesi değil. Bu üniversiteden başlayan parasız eğitim, bağımsız üniversite, emeğin yanında üniversite, emeğin içinde üniversite mücadelesi aynı zamanda. Tabii ki yolumuza çıkarken barışla çıkmıştık. Barış için üniversite için bir devamlılık olacak.
Biz geri geleceğiz, o yüzden odalarımızı boşaltmıyoruz diyen Özlemiz.
Ülkede e, kanın, baskının, sömürünün hükmünü hakim kılmak isteyenlere karşı e, hayır dedik. Hayır, biz buradayız. E, bu ülke e, bu ülke sizin değil. Aslında bu ülke e, barışı, demokrasiyi, laikliği, özgürlüğü e, savunan e, bizlerin ülkesi.
Biz Dayanışma Akademisi seminer programını hazırlarken heyecanıyla insanın ruhunu titreten Ruhi'yiz.
Biz biliyoruz ki akademisyen olmak için üniversiteden maaş almak gerekmiyor. Akademi bir yöntemdir. Akademi insanın dolayısıyla zihnindedir, kortekste yer alır. Biz bunu bu kentte hep birlikte başaracağımızı düşünüyoruz.
İşsiz kaldıktan sonra biz daha da çoğaldık, daha da güçlendik. Çünkü biz para seven değiliz, biz kamusal hizmet yapan akademisyenleriz. O nedenle bizi kampüsten kovsalar bile bu şehirden, emekçilerin gönlünden, Kürtlerin gönlünden bizi koparamazlar. Biz bu kentte yeniden direnmek için, üretmek için, barışı savunmak için Dayanışma Akademisi'ni kurduk.
Biz barışın, emeğin, yoksulun yanında olan Aynur'uz, Rauf'uz, Kuvvetiz, Burcu'yuz.